Bugün Clinique'in daveti var, ona hazırlanacağız. Öncesinde de bir tane tasarımcıya gidip yirmi üçünde Antalya'da Fashion Week'te Anastasil diye bir kız var TikTok'ta. Muhakkak görmüşsünüzdür. Kızıl saçlı, inanılmaz iyi makyaj değişim videoları yapıyor. Onunla sahnede olacağım. O yüzden beni iyi bir tasarımcının giydirmesini istiyorum. Sürpriz olsun. Onun showroom'una gideceğiz. Saçım arkadan nasıl gözüküyor? Tokamı? Akşam Clinique'in bir davetine gideceğimiz için Clinique'in ürünlerini kullanarak makyajımı yapacağım. Anastasil sahnede bana makyaj yapacak. Fashion Week'te işte global influencerlar veya global işte saç sanatçıları falan hepsi bir araya gelip kendi meslekleriyle yaptıkları işle alakalı sahneye çıkıyorlar. Ben de Anastasil'in modeli olacağım. Kapatıcılığının yeterince iyi olduğunu düşündüğüm için kapatıcı kullanmayacağım. Yine Clinique'in böyle bir allığını kullanacağım. Ben de on yedi numarası Black Honey Pop var. Şöyle girdiğimde şuralarımın özellikle pembemsi görünmesini istiyorum ekstra. Asıl en güzel şeye geldim. Gerçekten hani bu reklam falan değil. Favorim. Normalde Fenty'ninkine bayılıyordum ama maskara konusunda şu an Clinique'in bu maskarasını tek geçerim.
İçimde bitmeyen hisler, acısı
Bakın benim gibi kirpiksiz biri bile harika gözüküyor. Gerçekten çok fark olmuyor mu ya? Maskara. Sanırım benim vazgeçilmez makyaj malzemem maskara. Makyajımı bitireyim, hemen ne giydiğimi de göstereceğim. Çok da güzel oldum. Dudak kalemini de Flormar kullanıyorum. Yani Clinique'in dudak kalemi yok bende. Oradaki çöp poşeti beni o kadar rahatsız etti ki şu an. Bu benim favorim. Yani böyle bunu günlük su ihtiyacım gibi kullanıyorum. Hatta yedek de var. Yani biter diye. Böyle bir lip balm. Böyle dudağınızı hiç kurutmuyor ve inanılmaz tatlı bir hoş bir renk vermiyor mu sizce de? Arkadaşlar bu erkekler bizim sevdiğimiz şeyleri niye sevmiyorlar? Yani benim manitam makyaj yaptığımda sinir krizi geçiriyor. Sinir oluyor. Ben anlamıyorum yani. Sana ne zararı var makyajın? Ben bunu erkekler cevaplayabilirim, gerçekten merak ediyorum. Niye makyaj sevmiyorsunuz kardeşim? Zaten makyajsız da görüyorsunuz. Bırakın yani, zevk aldığımız bir şey var. Biz sizin arabanıza karışıyor muyuz? Bu mükemmel gloss da yine geldi benim abartı perileri. Clinique'in e, hemen söylüyorum sıfır bir Black Honey Pop. <gasps> Kalpim gidiyordu. Evet arkadaşlar, makyajım bitti. Yine olağanüstü bir güzellikteyim. <laughs> Kendimi seviyorum sadece. Hemen size üstümü gösteriyorum. Böyle. Ayakkabılarımı da giyip gösteriyorum. Ya şu videolarda estetik ayakkabı giyen kızlar nasıl giyiyorsunuz? Ben ayakkabıları giyerken hiç estetik olamıyorum. Böyle boydan da. Bir boydan da geldi arkadaşlar. Mis gibi oldum. Bebek gibiyim. Hadi Clinique'in davetine gidelim. Okeyim değil mi ya?